Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere öyle bir tarif veriyorum ki inanın bana yani hiç bu kadar kolay elde edebileceğinizi düşünmediğiniz bir tarif. Kendi tereyağımızı kendimiz yapacağız. Taze, tuzsuz. Arkadaşlar bize lazım olan malzeme sadece krema, bir de şöyle buzlu soğuk su. Yani oldukça soğuk olması bizim için önemli. Kızlar videomu hiç kesmedim. Yani kaç dakikada ne kadar sürede yağımızın oluştuğunu görmeniz için. Yani videomu sardırmadan kesmeden şöyle yağımı yaptım. Ne kadar bereketli, güzel, sade bir yağ. Şimdi yağımızı bir güzel soğuk suyumuzla yıkayacağız. Soğuk suyun altında yıkayacağız. Yağımızı önce topladık bir araya şöyle spatula yardımıyla. Şimdi yağımızı böyle soğuk suda yıkayacağız. İçinin suyu çıkana kadar.
Kızlar, suyumuzun rengi şeffaf olana kadar bu işleme devam ediyoruz. Ta ki içerisinden şöyle yağlı süt renginde su çıkana kadar yağımızı yıkayacağız. İnanın bu çok lezzetli bir yağ. Herkese tavsiye ediyorum. Kahvaltılarda, omletlerde, melemenlerde ama hiçbir şey olmazsa sıcak ekmeğin üzerine sürüp yeseniz dahi yeter. Bu şekilde buzdolabında saklayabilirsiniz. Tuzlamanıza da gerek yok. Ne küflenir ne bozulur. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Başka videolarda, başka tariflerde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.